Merhaba Ay Burcu Boğalar ve Yükselen Burcu Boğa olanlar. Ekim ayı da Eylül ayında olduğu gibi gökyüzü olayları açısından oldukça hareketli bir ay olacak. Fakat bu ayın en önemli hareketleri retroların tamamlanıyor olması. Bildiğiniz gibi Satürn ve Jüpiter gibi büyük gezegen retroları hayatımızı oldukça yavaşlatmıştı yaz aylarında. Şimdi Ekim ayında bu retrolar tamamlanıyor ve daha hareketli gündemler, daha hızlı ilerlediğimiz günler bizi bekliyor. Ekim ayından itibaren önümüzdeki kış ayları boyunca. Hızlıca başlarsak sizin için aslında çok güzel bir ay olacak. Şimdiden tüyoyu vereyim. 27 Eylül'de biliyorsunuz Merkür geri hareketine başlamıştı. Terazi burcunda 2 Ekim'de Başak Burcu'na geri geri gelecek. Geri geri geldiği için de geri geri <laughs> giderken bazı kazalara sebep olabiliyor Merkür retroları. İletişimsel kazalara sebep oluyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum 5. ev konularıyla ilgili. 5. ev konuları hayattan aldığımız keyifler, aşk hayatımız, yaratıcılığımız, çocuklarımız, şans gerektiren kazanımlarımız. Bunlarla ilgili bazı iletişim problemleri ortaya çıkarabilir. Merkür'ün bu alanı tekrar hareketlendirmesi ve bu alanda geri hareketine başlaması. 19 Ekim'e kadar, 2 Ekim ile 19 Ekim arasında geri hareketinde olacak Merkür bu alanı dediğim gibi hareketlendirecek, iletişimsel olarak hareketlendirecek ve yine iletişimsel olarak yanlış anlaşılmalara ve hatalara sebep olabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. 5. ev işte çocuklarımız ve aşk hayatımız olduğu için hassas konularda konuşmalarınıza dikkat etmenizi ve yanlış anlamış olabileceğinizi karşı tarafı düşünerek hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Yine 2 Ekim'de Venüs de burç değiştiriyor. Terazi burcundan Akrep burcuna, sizin 7. evinize geçiyor. 7. ev konularıyla ilgili kendinizi daha keyifli hissediyorsunuz. 7. ev konuları ortaklıklar ve ikili ilişkiler. Venüs de keyif ve aşk gezegeni. 2 Ekim'den itibaren bu konulardan çok keyif aldığınız bir süreç başlıyor. Belki yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Romantik bir ilişkiye başlıyorsunuz. 2 Ekim'den itibaren güzel, keyifli günler sizi bekliyor. 6 Ekim'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var.
Sizin 5. evinizde bir yeni ay var dedim ya, sizin için oldukça keyifli bir ay olacak diye. 5. ev konularını aktif hale getirecek yeni bir başlangıcınız var. Aşk hayatınızla ilgili yeni bir başlangıcınız var. Çocuklarınızla ilgili yeni bir başlangıcınız var. Yaratıcılıklarınızla, hayattan aldığınız keyiflerle ilgili yeni bir başlangıcınız var. Nasıl bir başlangıç? Haçta takım yıldızında gerçekleşiyor bu yeni ay. Demek oluyor ki bu başlangıç sizin dileklerinize, arzularınıza, isteklerinize uygun bir başlangıç. Çünkü Haçta takım yıldızı dilekleri, istekleri gerçekleştirebilme gücünü sembolize ediyor. Hayattan aldığınız keyifler ve aşk hayatınızla ilgili ya da çocuklarınızla ilgili isteklerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir gündeminiz var, bir yeni başlangıcınız var, keyifli. Her ay söylediğim gibi yeni aylar ve dolunaylar her ay gerçekleşen, etkileri kısa süreli olan göksel olaylardır. Dolayısıyla 5. evinizde herhangi bir gezegen varsa bu yeni aydan çok daha yüksek enerjiyle faydalanabilirsiniz. Ama 5. evinizde herhangi bir gezegen yoksa çok da fazla hissetmeyebilirsiniz bu yeni ayın etkilerini hayatınızda. 11 Ekim'de Oğlak Burcu'nda geri hareketine devam eden Satürn artık ileri hareketine başlıyor. Oğlak Burcu sizin 9. evinizde ve 9. ev konuları ile ilgili oldukça yavaşlamıştı hayatınız. İlerlemekte zorlanıyordunuz. Önünüze belki beklemediğiniz engeller çıkıyordu. Bir engel aşıyorsunuz, sonra arkasından yenisi çıkıyor. Sanki böyle sürekli bir sınav haline gelmiş olabilir 9. ev konuları sizin için. Özellikle de yaz aylarında. Fakat 11 Ekim'den itibaren daha hızlı ilerleyebileceğiniz bir süreç başlıyor. Tabii Satürn'ün hızı yani daha hızlı diyoruz ama çok da hızlı ve de çok da kolay olmayacak. Ama yine de geçtiğimiz aylara nispeten daha kolay ve daha rahat ilerlediğinizi fark edeceksiniz. Ayaklarınızın yere sağlam bastığını, sağlam adımlarla ilerleyebildiğinizi fark edeceksiniz. 9. ev konuları. Neydi 9. ev konuları? Babamızla bağlantılı, babanızla bağlantılı her konu 9. ev konuları. Bunlarla ilgili konularda ilerlemekte daha az zorlanacaksınız diyelim. İş yerinizde eğer çalışıyorsanız yöneticilerinizle ilgili konular, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu konular, mesleki eğitimler alıyorsanız, işte üniversiteye gidiyorsanız, üniversiteyle bağlantılı ilgili konular belki yavaşlamıştı, artık daha hızlı ilerlediğinizi hissediyorsunuz. Bu konular, hayattaki genel şansınız biraz yavaşlamıştı, biraz zorlanmıştı, kendinizi şanssız hissediyordunuz belki ekstradan. Bunlarla ilgili Konular artık o kadar da zor olmamaya başlayacak. Biraz daha gündeminiz hareketlenecek bu konularda 11 Ekim'den itibaren. Dedim ya, retroların tamamlandığı, hayatımızın biraz daha hızlandığı bir ay haline gelecek Ekim ayı. 18 Ekim'de Jüpiter Retrosu da tamamlanıyor. Bunu geçen ayda hızlıca anlatmıştım. Ekim ayı gündemi çok yoğun olduğu için Eylül ayında anlatmak istiyorum demiştim. O yüzden isterseniz Eylül ayı videolarını tekrar dinleyebilirsiniz Jüpiter Retrosu ile ilgili olarak. Ama hızlıca anlatırsak Jüpiter'de biliyorsunuz 9. evinizde retrodaydı ve 18 Ekim'den itibaren ileri harekete geçecek ve artık 9. ev konuları ile ilgili sizin için biriktirdiği şansları size verecek. Satürn de buradaydı. O yüzden 9. ev konularını şimdi söyledim ama tekrar söylüyorum. Babanızla ilgili konular, iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinizdeki yöneticiler, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa onlar, mesleki eğitimler alıyorsanız bu konular, 9. ev konuları, bunlarla ilgili birikmiş şanslarınızı geri verecek. Neden birikmiş diyorum? Jüpiter retroya başladığı zaman maddi konuları kısmıştı hayatınızda. Maddi şansı kısmıştı. Fakat tamamen aslında hayatınızdan çıkarmıyor. Kısıyor, biriktiriyor, kumbara gibi düşünün. 18 Ekim'den sonra bu biriktirdiği şansları, maddi şansları size geri verecek. 9. ev mesleki eğitimlerle de bağlantılı, inançlarla da bağlantılı, bilgelikle de bağlantılı aslında. Ve Jüpiter bilgeliğin gezegeni. Dolayısıyla ileri harekete geçmesi bu konularla ilgili sizi daha şanslı hale getiriyor aslında. Diğer taraftan 21 Ekim'de bir de Dolunay var. Asfini takım yıldızında Koç burcunda sizin 12. evinizde bir tamamlanma söz konusu. Şimdi 12. ev biraz <laughs> karışık bir ev. Neden? Dinlenmeyle bağlantılı bir ev. Ama mecburi bir dinlenme de olabilir bu. Yani hastalanıyorsunuz, yatıyorsunuz, hastaneye yatıyorsunuz, evinizde yatıyorsunuz gibi. Ya da tatil dinlenmesi de olabilir. Yani kendi arzunuzla gidiyorsunuz bir yerlerde, kafanızı dinliyorsunuz. Bunun dışında toplumdan uzaklaşmaktır. İşte bu dinlenme ve uzaklaşma mecburi de olabilir, gönüllü de olabilir. O yüzden kendi kişisel haritanızla bağlantılı sonuçlar verecektir 12. evdeki bu tamamlanma. Nasıl bir tamamlanma? Asfini takım yıldızında gerçekleşen bir dolunay 12. ev konularıyla ilgili oldukça Pozitif bir takım yıldızı bu. Nezaketle, çekicilikle, iyi görünüşlükle, görünümle bağlantılı bir takım yıldızı. Neredeyse her zaman canlı bir ruh halini temsil eden bir takım yıldızı. O yüzden gönüllü yaptığınız bir konunun güzel bir şekilde kapanacağı anlamına geldiğini düşünmek istiyorum ben. Ama diğer taraftan mecburi bir uzaklaşma varsa, işte hastalık sebebiyle, iş sebebiyle ya da başka sebeplerle mecburi bir uzaklaşma, mecburi bir dinlenme varsa bunun da pozitif bir şekilde kapanacağını, tamamlanacağını ve kendinizi daha iyi hissedeceğinizi de söyleyebiliriz. Asvin takım yıldızı tanrıların doktoru olarak biliniyor. Yani mecburi bir dinlenmeniz, sağlıkla ilgili mecburi bir dinlenmeniz varsa bu da güzel bir şekilde tamamlanıyor ve sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Bu konuda bu şekilde kapanıyor olarak da düşünebiliriz. Ayrıca Asvini takım yıldızı yardıma ihtiyacı olanlara yardım eden bir takım yıldızı. Yani güzel bir tamamlanmanız var. 12. aynı zamanda borçların evidir, vermek zorunda olduklarımızın evidir. Belki böyle bir borç durumunuz vardı hayatınızda. Vermeniz gereken, ödemeniz gereken bedeller vardı. Bu konularda kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor. Çok uzakların evidir. Yurt dışıyla bağlantılıdır. Yine bunlarla ilgili bir konu yine sizin istediğiniz gibi şifalı bir şekilde kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor olabilir 21 Ekim'den itibaren. Hemen ertesi gün 22 Ekim'de Mars da burç değiştiriyor. Terazi burcuna, sizin 6. evinize geçiyor. Şimdi 6. ev hayattaki mücadelelerimiz ve rutinlerimizdir. Mars da bizim mücadele gücümüzdür, savaşma gücümüzdür. Dolayısıyla 22 Ekim'den itibaren rutinlerimizle ilgili, mücadele ettiğimiz konularla ilgili kendimizi çok güçlü ve aktif hissediyoruz. Enerjimiz yerinde, hiç yorulmadan hızlı bir şekilde, aktif bir şekilde günlük mücadelelerimizi yerine getirebiliyoruz. Oldukça hareketli ve güzel günler sizi bekliyor. Güzel diyorum çünkü Mars dediğim gibi savaşma güdümüzle ve mücadele güdümüzle bağlantılıdır. 6. evde hayatta savaştığımız, mücadele ettiğimiz şeylerdir. İkisi bir araya gelince çok güçlü hale geliyoruz ve bu konularda Kendinizi iyi hissederek mücadelelerinizi tamamladığınız günler sizi bekliyor 22 Ekim'den itibaren. Ekim'in tam da son günü 31 Ekim'de Venüs de burç değiştiriyor. Yay burcuna sizin 8. evinize geçiyor. 8. ev konuları ile ilgili kendinizi daha rahat, daha keyifli, daha şanslı hissettiğiniz günleri başlatıyor. Tabii Ekim'in son günü olduğu için etkilerini biz Kasım ayında hissedeceksiniz ama dediğim gibi son gün. O yüzden şimdi anlatmak istiyorum ben size. 8. ev konuları zor konular. Hayatta zorlandığımız her konu. Konuşmak bile istemediğiniz, artık illallah dediniz yani. Bıktınız, sıkıldınız. O konular 8. ev konularıdır. Bu konularla ilgili kendinizi daha şanslı ve daha keyifli, daha rahatlamış, daha hafiflemiş hissettiğiniz günler bekliyor 31 Ekim'den itibaren sizi. Ayrıca başkalarının kaynaklarını kullandığınız durumlar da 8. ev konularıdır. Nedir onlar? Annenizden, babanızdan, eşinizden aldığınız gelirler. Bunlarla ilgili daha şanslı olduğunuz günler sizi bekliyor olabilir. Başkalarının gelirlerini kullandığınız mesleğiniz varsa, finans sektöründe çalışıyorsanız bunlarla ilgili daha şanslı günler sizi bekliyor. Bilinçaltı, psikoloji alanlarında çalışıyorsanız daha yaratıcı hissettiğiniz günler sizi bekliyor 31 Ekim'den itibaren. Ekim ayı şimdilik bu kadar. Kasım ayı videolarında görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.